İlim seni hakkı bilip batıldan sakındırmaya sevk eder. Onunla Allah'ın rızasını kazanırsın. Tevhidi ve şirki ayırt edersin. İlim nurdur. Onun nurundan karanlıklarını aydınlatırsın. O nurdan nasibi olmayanın dünyada hayırdan nasibi olmaz. İlim müminin yitik malıdır kardeşlerim. Nerede bulursa onu almalıdır. İlimsiz yola çıkan mümin, silahsız yola çıkan asker gibidir. İlim içimizdeki kötülükleri iyiliklere, karanlıkları aydınlıklara, noksanlıkları kemale, hüzünleri sevince çeviren bir ibadettir. Allah ilmi övmüş, alimi saymıştır. Alimleri peygamberlere varis kılmıştır. Alimler bunu ilimleriyle kazanmıştır kardeşlerim. İlimsiz toplumlar cehaleti ve kötülüğü yaşatan toplumlardır. İlim seni Allah'a ve Resulüne yakınlaştıran bilgidir. Ondan uzaklaştıran ilim değildir. Şeytanın ayartmasıdır, saptırmasıdır. Bu kısa ve öz sebeplerle ilim erdemli işlerin anasıdır kardeşlerim. Din de öyledir. İnsan hak dinle hidayete erer. Hidayet kulun dünyada istediği en ulvi değerdir. Onunla cennetin kapıları açılır. Cehennemin kapıları kilitlenir. Din tevhiddir, sünnettir, imandır, salih ameldir, hayırdır, adalettir, merhamettir, mümini sevmektir, ana babaya itaattır. Bunu çoğaltabiliriz kardeşlerim. Din bizi ahirete güvenle bağlayan bir otoyol gibidir. İnsan dini sağlam, bütün, sahih olursa ahiretini aydınlığa çıkartır. Dinden uzak kalpler şirkle, küfürle, günahla iç içedir. Din İslam'dır kardeşlerim. İslam'dan başka din ve düzen arayanlar da hüsrandadır. Dinsiz bireyler şeytanın velileridir. Şeytan dini onların eliyle ifsad etmeye çalışır. Aslında dinden nefret edenler, onu ihlasla yaşamayanlar şeytanın kullandığı ucuz aparatlardır. Şeytan değerli varlık olan insanı Allah'ın nezdinde değersiz yapmak için nefes tüketir. Şeytan dinle sürekli çatışır kardeşlerim. Onun doğrularını yanlış gibi, hak bilgilerini batılmış gibi göstermeye çalışır. Böylece dine tutunanların sayısını azaltır, azaltmazsa zayıflatır, zayıflatınca da dinin içini boşaltmaya çalışır. İşte en büyük tehlike de budur kardeşlerim.